Aa, merhaba. Mahir yok mu?
Merhaba. Mahir. Ben çıkıyordum zaten. Provaya gideceğim. Yani yetişmem lazım. Ama siz buyurun. Buyurun geçin, geçin, geçin.
Tabii. Ay, <laughs> şunları da çıkaralım. <clears throat>
Kapatın, kapatın siz.
O zaman size de iyi provalar. <laughs> Bay bay.
Hoşça kalın.
Mahir. Mahir.
Şef. Ne yapıyorsun ya? Gel. Gel gel, hoş geldin.
Neredesin sen? Hı? Telefonun da kapalı.
Ha ben akü bitmiş diye sen tam o zaman mı aradın?
Neyse ne. Şş.
Hı.
Ne yaptınız? Durumu ilerlettiniz herhalde ha?
Ha o... Ya aynen ya. Sen ne yapıyorsun sen milyon bebek?
Hı. Sen görmeyeli bir hafta büyüdü amcası.
Allah Allah. Sana süt getireyim.
İçtim ben sütümü.
Oh.
Mahir. Sorunumuz var.
Sorun mu var? Çok şaşırdım. Zaten ne zaman sorun yok ben o zaman şaşıyorum.
Makarayı kes. Bu şey mevzu. Benim içim içimi yiyor, anladın mı? Böyle içimi kemiriyor.
Yine seni ne kemiriyor şef? Acaba yine seni ne kemiriyor? Ya sen ne istiyorsun ya? Sen niye böyle kendin relax olmak sana niye yaramıyor ya? Sen sürekli dert istiyorsun şef. Sen hamilesin. Olmaz. Ayrıca biz niye böyle sessiz konuşuyoruz? Evde kimse yok.
Emine nerede?
Yok. Geri evine döndü. Gitti. Ben biraz üzdüm onu.
Ya. Neyse be. Yani sıkma canını. Sen gidip alırsın onu. Onun gönlünü alırsın birkaç güne, merak etme. Ama en azından bak Burçin'le şey yapmışsınız, arayı düzeltmişsiniz. Boş ver.
Ya şef sen bunu bilmiyorsun. Bunu var ya Nurgül parayla tutmuş bana. Git demiş onu kendine sevgili yap. Aşık olsun sana. Şimdi ben onu böyle sevgili olunca güya ben böyle Filiz'in, Nurgül'ün işlerine karışmayacağım zannetmişler. Onlar da rahat edecekler yapmışlar kendilerine. Plan yapmışlar yani. Hepsini Filiz anlattı.
Ay yok artık Mahir ya, yok artık ya.
Ya bunlar çakal şeysi ya. Bunlar var ya çok acayipler. Tabii ben o yüzük verdiğimde kız o yüzden basmış gitmiş. Sonra vicdan yaptı tabii. Geldi bana anlattı dedi böyle böyle ben sonra çok üzüldüm sana bunları yaptım diye. E tabii kız seviyor, aşıktım diye. E biz de şimdi yapalım işte takılıyoruz. Sen şimdi bunları boş ver ya. Sen benden ne istiyorsun onu söyle.
Bu Nilay bize yalan söylüyor. Bana gösterdiği doğum belgesi sahte. Belgenin üzerinde yazan o doğum tarihinde hastane kapanmış. 20 Kasım 2014'te öyle bir hastane yok. 2 ay önce kapatmış adamlar o hastaneyi.
Biliyorum.
Ha?
Yani biliyorum şeyden o Nilay havalısı kesin yalan söylüyor ya, ben biliyorum. Belli. Konuşmasından belli. Şef, bizim bu olaya el atmamız lazım.